Özge, kimle konuşuyorsun?
Hı?
Kimle konuşuyorsun?
Sevgilim.
Sevgili mi yaptın?
Evet.
Tanıyor muyum?
Hayır.
Niye anlatmadın daha önce?
Hayatım, sen dertlerinden başka bir şey düşünmüyorsun ki.
Anlatsaydım belki güzel olurdu, konuşurduk falan.
Yeni başladı işte. Çok güzel gidiyor.
Hmm. Yeni mi? Bir süredir var mı?
Yeni.
Hmm, anladım.
Çok değer veriyor, çok üstüme düşüyor.
Hı hı.
Yani çok güzel gidiyor, anlatamam.
Evet, sende bir farklılık var zaten bir süredir. Böyle bir enerjiksin, saçların falan. Boyattın mı? Sarıya mı boyadın?
Bayıldım.
Hmm.
Güzel olmuş mu?
Ha, çok güzel olmuş. İşte benim de biliyorsun dertlerimi Mehmet pek ilgilenmiyor benimle. Biraz sorunlarımız var. Ne yapacağımı bilmiyorum. Sanırım aldatıyor beni.
Nereden anladın?
Kadınlar hisseder ya. Yani var bir şeyler. Hani söylemedi ama ben seziyorum var bir şeyler. Bu ara o da telefonunla çok sık oynuyor. İşte hep her yeri yanında götürüyor. İş yemekleri bilmem neler.
Bir şey fark ettin mi?
Nasıl bir şey?
Yani kadınla ilgili bir şey fark ettin mi?
Fark ediyorum aslında var böyle aklımı kurcalayan şeyler.
Ne gibi?
Ne bileyim sarışın olabilir mesela.
Sarışın.
Hmm, evet. Mehmet de sarışınlardan hoşlanır zaten.
Ne zamandan beri hissediyorsun Mehmet'te böyle bir şey?
Bilmiyorum çok olmadı 3-5 aydır falan sanki.
3-5 aydır.
Hmm,
3-5 ay çok yalnız.
bilmiyorum birkaç hafta da olabilir. Emin değilim. Öyle aslında itiraf etmesini bekliyorum.
Mehmet'in.
Evet. Dedim öyle bir şey varsa açık açık konuş benimle. Dedim başka birini sevebilirsin ama arkamdan iş çevirmeyin dedim.
Mehmet itiraf etmez.
Nereden biliyorsun?
Etmez yani. Tanıyorum onu da uzun zamandır. Etmez yani.
Evet. Sen de iyi tanıyorsun Mehmet'i.
İyi tanıyorum.
Yani insan duygularını söz geçiremez ama bir şekilde artık açık yüreklilikle bunu duymaya hazırım ben. Bekliyorum.
Mehmet'ten bekliyorsun.
Mehmet'ten bekliyorum. Evet.
Ya sor o zaman açık açık. Beni aldatıyor musun diye sor.
Sordum zaten. Yok bir şey falan filan.
O zaman yoktur bir şey. Boş ver.
Sence var mı?
Bence yok.
Mehmet yapmaz sana öyle bir şey.
Öyle mi?
Hı hı.
O kadar güveniyorsun. Bütün erkeklere güveniyor musun peki?
Güveniyorum.
Sadece Mehmet mi yapmaz?
Yani benim tanıdığım Mehmet yapmaz.
Hı.
Uzun zamandır tanıyorum Mehmet'i de. Senin gibi.
Baban?
Babam.
Hı hı.
Babam yapardı.
Baban evet, anneni aldatırdı değil mi?
Hı. Aldattı da zaten biliyorsun.
Evet.
Niye bunları soruyorsun Zeynep?
Özge artık zamanı geldi.
Neyin zamanı geldi açık açık söyle.
Sen açık açık konuş artık.
Tamam açık açık söyle hadi hazırım bekliyorum.
Beni aldattığınızı konuşalım istersen artık.
Benle mi?
Evet.
Ben ne düşünüyorsun?
Mehmet'le sen.
Hı.
Ben sizi gördüm.
Nerede gördün?
Gördüm işte.
Tamam Mehmet benim de arkadaşım neticede.
Öyle değildi ama. Fazla samimiydiniz. Ve o gece bana yalan söyledi.
Benim de arkadaşım biliyorsun Mehmet Zeynep.
Özge artık söyler misin?
Neyi?
İtiraf et artık ya. Beni aptal yerine koymayın artık. Söyle.
Tamam Zeynep evet. Tamam.
Ne tamam?
Tamam. Rahatladın mı?
Ne tamam? Bana açık açık söyleyeceksin.
Tamam aldatıyoruz. Evet. Evet.
Ne zamandır?
Mehmet'e söyle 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 diyorum. Söylemiyor bir türlü. Tamam benden duymuş ol madem.
Ne düşünüyorsun bu konu hakkında peki?
Aldatıyorum Zeynep artık yani inceldiği yerden kopsun.
Hı. Ama farkında mısın?
Tamam yani.
O benim kocam.
Ayrılacak senden. Senden ayrılacak.
Yo, hiç öyle bir düşüncesi olduğunu sanmıyorum.
Yo gayet de.
Bizim çocuğumuz var.
Kendini kandırıyorsun.
Ya sen nasıl bir kadınsın ya?
Kendini kandırıyorsun.
Sen nasıl böyle pişkince karşımda nasıl bunları söyleyebiliyorsun?
Sen kendini görüyor musun Zeynep?
Ne var bende?
Sen kendini görüyor musun? Yani Mehmet'e ilgi göstermiyorsun, yakınlık göstermiyorsun. Farkında mısın bunların? O da kendini dışarıda arıyor. Çok da dışarıda aramadı yani.
Bizim bir çocuğumuz var ya.
Senden önce ben vardım.
Nasıl?
Senden önce ben vardım.
Nasıl böyle konuşursun ya karşımda? Biz seninle dostuz ya. Ya da ben öyle sanıyordum. Arkadaş olduğumuzu sanıyordum. Sen benim nikah şahidimdin ya.
Öyle sanıyordun.
Nasıl böyle bir şey yaparsın? Sen nasıl bir kadınsın?
Böyle bir kadınım. Gerçekle yüzleş Zeynep.
Ne yapacaksın? Ayrılacak mısın?
Konu bu değil şu an.
Ayrılacak mısın?
Ben hem kocamdan kazık yedim hem senden. Sen benim en iyi arkadaşımdın.
Sen zaten bu zamana kadar nasıl anlamadın ya? Gerçekten çok merak ediyorum. Nasıl anlamadın böyle bir şey?
Ben aptalım ya. Ondan.
Yani böyle söylemek istemiyorum ama yani.
Hiç için sızlamadı mı?
Hiç sızlamadı.
Hiç. Vicdanın sızlamadı mı?
Hiç sızlamadı.
Ben ona bunu nasıl yaparım diye düşünmedin mi? Rahat uyuyabildin mi peki?
Sen onu benden almış olduğun için hiç sızlamadı Zeynep.
Bilmiyorum Özge. Ben bunu nasıl kaldıracağım bilmiyorum. Ben bununla nasıl yaşarım bundan sonra bilmiyorum artık.
Ayrıl kocandan.
Mutlu mu olacaksın?
Ayrıl kocandan.
Benden sonra.
Ayrıl. Çocuğunu da al git.
Hayatınıza devam edeceksiniz yani.
Evet edeceğiz. Çocuğunu da al git.
Ben her derdim olduğunda sana gelirdim. Hatırlıyor musun lisede? Annemle aramızda bir tartışma çıkmıştı bayağı. Vurmuştu bana. Sana koşmuştum ben. Sen beni hep teselli etmiştin. Okul çıkışı dershaneye yürürdük seninle. Sen benim o zamandan beri arkadaşımsın ya. Kardeşimsin sen benim. Bunu nasıl yapabildin ya? İnanamıyorum.
Zeynep.
Bu daha ağır biliyor musun?
Zeynep.
Ne?
Gerçekliğe dön. Gerçekliğe dön. Hayal ürününüm senin. Farkında mısın?
Ne?
Hayal ürününüm senin. Kocan yok senin.
Bana bunu yapamazsın ya.
Ben de yokum.
Hayır.
Gerçek değil bunlar.
Hayır, bana bunu yapamazsın.
Çocukluğundan beri yaşıyorsun bunu. Gerçekliğe dön.
Artık çık kafamdan ya. Ben her gün bunları yaşamak istemiyorum artık ya.
Sakin ol.
Çık artık, rahat bırak beni ya.
Sakin ol.
Rahat bırak beni. Çık artık beynimin içinden.
Sakin ol.
Ben de normal bir hayat sürmek istiyorum. Bana bunları neden yapıyorsun ya?
Geçecek.
Hayır, geçmiyor.
Geçecek.
Her gün, her gün yeniden başlıyor bunlar. Ben unutmak istiyorum artık ya.
Geçecek. Çocukluğunda da geçti. Şimdi de geçecek.
Hayır. Hayır, bırak git.
Zeynep geçecek.
Bırak beni artık. Ne olur beni bırak artık ya. Ben bununla yaşayamam.